Takipçi dosyalarının beşinci bölümünden herkese merhaba. Bu videoda bir takipçimizin istemiş olduğu Nicole Morin davasını inceleyeceğiz. Bu tarz istek videolar için bana Instagram üzerinden ulaşabilirsiniz. bin dokuz yüz seksen beş yılında Jeanette Morin adında bir kadın, kızı Nicole ile Kanada'nın Toronto şehrinde yirmi katlı bir konut kompleksinde yaşıyordu. Bu konut kompleksinin içinde çok sayıda güvenlik ve diğer personeller de çalışıyordu. Bu yüzden bu evin sakinleri kendilerini güvende hissettiler. Ancak otuz Temmuz bin dokuz yüz seksen beşte her şey değişti. O gün Nicole annesinden arkadaşlarıyla bu konut kompleksinin arazisindeki açık yüzme havuzunda yüzmesi için izin vermesini istedi. Anne Jeanette sakince kızının havuza gitmesine izin verdi ama Nicole'ü bir daha asla göremeyeceğini hayal bile edemiyordu. Kayıp Nicole'ün aranması Kanada'daki en büyük ve en uzun soruşturmalardan biri haline geldi. İyi seyirler dilerim.
Cincinnati nine one one, what is the address for your emergency?
Now to a story of murder in an upscale California community.
Nicole Louise Morin bir Nisan bin dokuz yüz yetmiş yedi'de doğdu. Nicole, Jeanette ve Arthur Morin çiftinin tek çocuğuydu. Kendisi sekiz yaşındayken ebeveynleri ilişkilerinde zor bir dönemden geçiyorlardı ve bu zor dönemde çift boşanmak istediler. Boşanma belgeleri henüz hazır olmasa da bu süre içerisinde Jeanette ve Arthur ayrı yaşamak istediler. Baba Arthur, Kanada'nın Mississauga şehrinde yaşamak için taşınırken anne Jeanette ve kızı Nicole ise Toronto'da kaldı. Arthur biraz para kazanıyor olsa da karısını finansal olarak desteklemek için çok uğraştı. Her hafta karısına para gönderiyordu ve karısı Jeanette, kızı Nicole için ise Etobicoke adlı bölgede yirmi katlı bir apartman kompleksinde daire kiralıyordu. Bu konut kompleksi spor salonu, iki yüzme havuzu, çocuklar için oyun alanları, tenis kortu ve barbekü alanı ile donatılmıştı. Etobicoke bölgesinde çok sayıda güvenlik görevlisi ve diğer çalışan personeller sayesinde tüm yerel sakinler çocuklarının yürüyüşe çıkmasına izin vermekten asla korkmamışlardı. Diğer aileler için de bu konut kompleksi yaşamak için çok rahat ve güvenli bir yer olarak kabul ediliyordu. Ancak Morin ailesinin korkunç trajedisi yaşandığında her şey bir anda değişti. otuz Temmuz bin dokuz yüz seksen beşte Jeanette Morin her zamanki gibi işiyle meşguldü.
Yaşadıkları apartman kompleksinin ailelerinden çocuklar için dairesinde küçük bir anaokulu düzenledi. Jeanette o sırada meşgul olduğu için kızı Nicole'den binanın lobisinde bulunan mektupları almasını istedi. Saat on otuzda Nicole gelen postaları almak için lobiye indi ve arkadaşı Jennifer ile karşılaştı. Kızlar havuza yüzmeye gitmek için saat on birde tekrar lobide buluşmaya karar verdiler. Daireye döndüğünde Nicole annesine arkadaşıyla havuza gidebilir miyim diye sordu. Anne Jeanette sakince kızının havuza gitmesine izin verdi. Çünkü havuzun kızı için güvenli olduğunu biliyordu. Güvenlik görevlileri ve can kurtaranlar vardı. Annesinden izin alan Nicole gerekli eşyaları almak için bir çanta hazırladı. Eşyalarını topladıktan sonra arkadaşlarını aradı ve birkaç dakika içinde lobide buluşmaya hazır oldukları konusunda anlaştılar. Saat on bir civarında Nicole annesine veda etti. Kapıyı arkasından kapattı ve gitti. on beş dakika boyunca Jennifer lobide Nicole'ü bekledi ama Nicole gelmedi. Beklemekten bıkan Jennifer, Nicole'ün annesi Janet'i aradı ve Nicole'ün nerede olduğunu sordu. Anne Janet her şeyin yolunda olduğunu ve Nicole'ün daireyi çoktan terk ettiğini söyledi. Birkaç dakika daha bekledikten sonra Jennifer, Nicole ile buluşmadı. Jennifer, Nicole'ün yaşının küçük olması nedeniyle olup bitenlerle ilgili garip bir şeyler hissetmedi ve şüphelenmedi. Bu yüzden Nicole'ü beklemeden tek başına havuza yüzmeye gitti. Anne Janet öğleden sonra saat üç civarında işini bitirdikten sonra kızının hala eve dönmediğini fark etti. Kızı Nicole'ü aramaya gitti ama lobide ve havuzun yanında kızı yoktu. Anne Janet birkaç saat boyunca apartman kompleksinde Nicole'ü aradı. Komşulara ve çalışanlara kızını sordu ama kimse kızını görmemişti. Bina sakinlerinden biri Nicole'ü asansörün yanında gördüğünü söyledi. Ancak kimse Nicole'ün lobiye indiğini görmedi. Nicole'ün gerçekten kayıp olduğunu anlayan Janet saat on sekiz sularında polisi aradı. O andan itibaren Nicole için uzun ve geniş çaplı bir arama başladı. Polis birkaç gün boyunca site sakinlerini ve işçileri sorguya çekti. dört yüz daireyi kontrol ettiler ama tüm çaba boşunaydı. Toronto'da suç oranı düşük olduğundan yerel halk Nicole'ün ortadan kaybolması durumundan çok korkmuştu. Birkaç dedektif aynı anda bu davanın soruşturmasını üstlendi. Ellerinde henüz bir kanıt olmamasına rağmen dedektifler yine de Nicole'ün çoktan ölmüş olabileceği ihtimalini ele almayı bırakmadılar. Dedektifler suçlunun Nicole'ün cesedinin kalıntılarını saklayabileceği konut kompleksindeki tüm yerleri ayrıntılı olarak kontrol etti. Çamaşırhaneleri, teknik odaları, çöp kutularını ve hatta ev sakinlerinin arabalarını bile kontrol ettiler. Ama hiçbir sonuç alamadılar. Aradan geçen bir yıl boyunca polis yaklaşık beş bin kişiyi sorguya çekti. Ancak kimse Nicole'ün nerede olduğu hakkında hiçbir şey bilmiyordu. Bu kişiler arasında daha önce cinsel suçlar işleyen birkaç kişi vardı. Ancak dedektifler Nicole'ün ortadan kaybolmasıyla bağlantılı olabilecek tek bir kişi dahi bulamadılar.
Nicole Morin için yapılan aramalar Kanada polis tarihindeki en büyük aramalardan biri olarak kabul ediliyor. Bu soruşturmaya dokuz yüzden fazla polis memuru katıldı. Kayıp kızı Toronto'nun her yerinde aradılar ve Nicole'ü gördün mü yazan broşürler bastırdılar. Bu soruşturma medyanın daha fazla ilgisini çekti. Ardından Nicole'ün aranması Toronto sınırlarının ötesine geçti. Dedektifler soruşturmaya yardımcı olabilecek tek bir ipucu dahi bulamadılar. bin dokuz yüz seksen altı yılının Mart ayında Nicole davası için ayrılan ana arama ekibi dağıtıldı. Ancak bazı polis memurları kayıp kızı aramaya devam etti. Aynı yıl Jeanette ve Arthur Morin kızlarının kaybolması üzerine yaşanan trajedi nedeniyle evlilik ilişkilerini yeniden kurdular. Kızlarını birlikte aramak için ellerinden geleni yaptılar. Jeanette ve Arthur birkaç özel dedektif tuttular. Nicole'ün nerede olduğu hakkında herhangi bir bilgi için yüz bin dolar ödül teklif ettiler. Tüm çabalarına rağmen Morin çifti açılan soruşturmaya yardımcı olamadı ve bin dokuz yüz seksen yedide çift resmen boşandı. Boşanmanın ardından Arthur işini bıraktı ve tüm hayatını kızını bulmaya adadı. Baba Arthur kızının kaybolmasıyla ilgili broşürler bastırdı ve bunları Kanada, Kuzey Amerika ve hatta diğer ülkelerdeki tüm Kanada elçiliklerine dağıttı. Arthur kızını aramak için farklı şehirlere ve ülkelere bile gitti. Gönüllüler Nicole'ün aranması için daha fazla para toplamak amacıyla Toronto şehir merkezinde karanfil sattılar. Nicole'ün ortadan kaybolmasıyla ilgili posterler basmak ve özel dedektiflerin hizmetlerini ödemek için harcadıkları on beş bin dolar parayı geri kazanmayı başardılar. Eylül bin dokuz yüz seksen sekizde Toronto polisi kırk bir yaşındaki Amerikalı Lovi Riddle'dan otuz kişinin cinayetini itiraf ettiğine dair bir ifade aldı. Ayrıca Lovi polise Nicole'ü kaçırdığını ve onu başka birine verdiğini söyledi. Detaylı bir soruşturma yürüttükten sonra dedektifler Lovi'nin Nicole'ün ortadan kaybolmasıyla ilgili sözlerini doğrulayan tek bir kanıt bile bulamadılar. iki bin birden beri Kanada polisi Nicole'ün gelişen yeni teknolojiler sayesinde yetişkin olduğu gibi görünen posterler basmaya başladı. Bu fotoğraf bilgisayar uzmanları tarafından özel programlar kullanılarak yapılmıştı. Nicole'ün annesi Janet iki bin yedi yılında kendi kızına ne olduğunu bilmeden hayatını kaybetti. Nicole'ün babası Arthur hala kızını aramaya devam ediyor ve umudunu yitirmiyor. Nicole'ün tüm çocukluk eşyalarını bir sandıkta tutuyor ve bir gün geri döneceğini umuyor. Birçok gazeteci Arthur'un psikolojik sağlığının iyi olmadığını ve boş umutlarla yaşadığına inanıyor. iki bin on yılında Nicole'ün çocukluk arkadaşı Melissa, Nicole'ün arayışına katıldı. Bir televizyon programında Melissa, küçükken birlikte çok eğlenirdik. Bir gün Nicole'ü tekrar görmek için elimden geleni yapacağım diye ifadeler kullandı.
Bazı dedektifler Nicole'ün ölümünü doğrulayacak hiçbir kanıt bulunmadığından Nicole'ün başına gelenlerin cinayet olduğuna inanıyorlar. Soruşturma boyunca dedektifler sadece birkaç delil bulmayı başardılar. En şaşırtıcı delillerden biri ise Nicole'ün kaybolmadan birkaç ay önce ben ortadan kaybolacağım ifadesini Nicole'ün yatak odasında bulunan not defterinde buldular. Dedektifler ayrıca Nicole'ün hala hayatta olabileceğini ancak bir nedenle hafızasını kaybettiğini ve kendi kimliğini hatırlayamadığını öne sürdü. Dedektiflerin başka bir versiyonu ise Nicole'ün babası Arthur'un erkek kardeşinin Nicole'ün ortadan kaybolmasına karıştığıydı. bin dokuz yüz altmış birde Arthur'un erkek kardeşi kız kardeşini öldürmekle suçlandı. Ancak polis adamın Nicole'ün kayıp olduğu sırada Toronto'da olmadığını belirledi. Soruşturma sırasında Nicole'ün kaybolmasıyla ilgili başka bir şüpheli daha vardı. Tanıklardan biri polise Nicole'ün kaybolduğu gün apartman kompleksinin binasında kimliği belirsiz bir kadın gördüğünü söyledi. Genellikle evin tüm kiracıları birbirini tanırdı ve bu binada nadiren yabancı görürlerdi. Tanığa göre yabancı kadın orta boylu, sarı saçlı ve yaklaşık otuz beş yaşında görünüyordu. Tanık polise Nicole'ün kaybolmasından kırk beş dakika önce bu garip kadının binanın koridorunda durduğunu ve defterinde bir şeyler okuduğunu söyledi. Polisler kadının robot resmini belirledi ancak buradan da hiçbir sonuç çıkmadı. otuz yıl sonra bile Kanada polisi Nicole'ü gördüğüne veya duyduğuna inanan insanlar tarafından aranıyor veya Nicole hakkında mektuplar alıyor. iki bin on dört yılında Billy Joe Player adında bir kız polisi aradı. Nicole'ün kaybolduğu sırada Billy on bir yaşındaydı. Etobicoke'daki bir apartman kompleksinin yakınındaki kırsal bir bölgede kız kardeşi ve annesiyle birlikte yaşıyordu. Billy, polise Nicole kaybolduktan iki gün sonra kızın korkunç çığlıklarını bir yerden duyduğunu söyledi. Çığlıkları duyan Billy'nin annesi polisi aradı. Olay yerine gelen polis ekipleri çevrede arama yaptı ancak şüpheli hiçbir şey bulamadı. iki bin on dört yılında polis Billy'nin bahsettiği yeri tekrar kontrol etti ancak herhangi bir kanıt bulamadılar. O yıllarda Nicole'ün ortadan kaybolması Kanada'daki tek kayıp çocuk davası değildi. dokuz yaşındaki Christina Jessop, Nicole kaybolmadan aylar önce Kanada'nın Queensville köyündeki evinden kayboldu. bin dokuz yüz seksen üçte dokuz yaşındaki Sharon Keenan kaçırıldı ve bin dokuz yüz seksen altıda on bir yaşındaki Alison Parrott ortadan kayboldu. Bütün bu kızlar kaçırıldı ve cinsel istismara uğradı. Polis bu kızların cansız bedenlerini buldu ve suçluları bulup tutuklamayı başardılar. Dedektifler yakalanan suçluları ayrıntılı olarak sorguladı. Ancak hiçbiri Nicole'ün ortadan kaybolmasıyla bağlantılı değildi. Nicole'ün kaybolmasının üzerinden otuz yedi yıl geçti. Kanada polisi için bu soruşturma gizemli ve çözülemez hal aldı. Nicole'ün babası Arthur ve yakın arkadaşları hala bir gün Nicole'ü bulacaklarına ya da en azından ona gerçekte ne olduğunu öğreneceklerine inanıyor ve umudunu kaybetmiyor. Sizler de lütfen Nicole'ün başına neler gelmiş olabileceğini teorilerle birlikte yorumlar kısmında paylaşın. Yorumlarınızı dikkatlice okuyacağım.
Bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olmayı, videoları beğenip yorum yazıp paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.